Tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Böyle geçmek zorunda mısınız her yerde?
Doğru, haklısın.
Ne haklısın?
Eyvallah. Haklısın.
Haklısın. Ne haklısın? Kameranız hep kafanızda ama maşallah.
E, olsun. Olabilir. Kazadır abi, trafikteyiz, olur.
Z Ş Bey.
Baba resimleri çekin hemen.
Bence sigortanı bozdurma. Götür şuradan adamın bir tane aynasını al tak. Ya da bunu tamir ediyorlarsa tamir ettir bak. olur olur, onu fiberci tamir eder.
Niye tamir olmasın abi? Altından kırılmış. Bir yerden kırılmamış ki. Şu mekanizmadan kırılmamış he.
Fiberci tamir eder onu kardeş. Sen resmi çek.
Yani neyini tamir edeceğim?
Kardeşim.
Neyini tamir edeceğim bunu?
Abi bir sakin ol, kurban olduğum kaza bu. Bak trafikteyiz, hepimizin başımıza gelebilir.
Ben zaten şu an sakinim. Sakin olmasam
Tamam, bir şey olmaz falan filan deme.
gerek yok ya. Ramazan Ramazan olur kardeşim.
Bu Elektronik
Sıkıntı yok zaten şu an sakinim.
Aynen,
aksamına bir sıkıntı gelmemiş. Şurayı değiştirdiğimde problem yok. Şura ve şura değişecek. Biliyorum, ben de tamircilik de yaptım, problem yok.
Aynen şu parçayla bak abi şu parçayla şunu alacak, aynası alacak.
Şu iki parça değişecek sadece.
Şu parça dediğin on beş bin lira zaten.
Kardeş yaptıracak onu ya.
Tamam abi yaptıralım, problem yok.
Hata kimdeyse
Tutanağımızı da tutalım. Resimlerimizi çekelim, tutanağımızı tutalım. Ben gene elden yaptırayım, problem yok. Senin de sigortan bozulmaz. Şş, bir koli bandı ver lan. Adam gidene kadar tutsun.
Oğlum bıraksana motoru.
on beş liralık ya. on beş liram var. Bak geçen on lira kaldım, bu sefer on beş.
Bir on lira alıyorum, bir bir lira alıyorum, bir beş lira alıyorum. Yeter ya.
Param buna yetiyor. Ne yapıyor?
Sizi de bıktırmış değil mi?
Bir değişiklik olsun, bıktık ya.
Kart ödeyeceğim, kart. Hadi bekle burada, geliyorum ben.
Aa, bu röportajın motoru değil mi?
He.
Sen nereden çıktın?
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Geziyordum.
Yediğin dayak yetmedi mi?
Sen beni dövmüştün geçen.
Hadi hadi
Niye böyle Evet.
Geçen değil mi?
Kanka şunun motorunu bir al gitsene ya. Ya bıktım. Bir on lira alıyor, bir beş lira alıyor ya.
Sen kimin motorunu götürüyorsun?
Abla dur dur gitsin ya. Bırak bırak.
Beni ya.
Ya bırak! Onur! Onur motoru kaçırıyor.
Sen beni geçen dövmüştün değil mi? He?
Oğlum bıraksana
Hadi gel gene döv, hadi yetişebilirsen hadi. Evet şuradan geçsem bir şey olmaz ya. Ananı gene işte bekliyor. Bu gay mi? Öyle dayak atmaya benzer miymiş bu?
Ama bunun...
Yetişebildin mi bu sefer?
Yapıştırsana bir tane bayılsana kendisini. Oğlum korktum, öyle gerçek sanıyorlar zannettim.
Görüşeceğiz daha dur.
Sinir olsan ne olacak birader?
Abi sinir olsan ne olur? Bak beni deli etme şurada ha.
Lan kardeş.
Abi sen geldin bak. Benim motor abi, benzin alalım şuradan.
Geldiniz.
Abi kolay gelsin.
Ne kadar oldu?
iki yüz abi. Lavaboda çalışmıyor. Abi motorun diyor ama.
Motorun değil miydi?
Yok abi motor ya bu, normal benzin. Sen cidden mazot mu koydun buna?
Mazot dedin.
Abi mazot demedim ben. Normal benzin olacak zaten.
Ben yeni başladım da çok bilmiyorum.
Abi ciddi misin?
Ne,
Cidden şey mi koydun, mazot mu koydun motora?
ne olur ki, bir şey olur mu?
Abi bir şey olur derken şuradan çalıştırdığım anda biter motor.
Kardeşim sen kendin dedin mazot diye ben.
Abi ben mazot diye bir şey ağzından çıkmadı.
Allah Allah.
Abi ciddi misin ya?
Ya kardeşim mazot dedin ya, akşam akşam saat iki olmuş, yapma ya. İlk defa benzinlikte çalışıyorum. Mazot dedin, mazot ver.
Sen yeni mi başladın abi? Buranın müdürü yetkilisi kasadaki abi mi?
Abi müdürlük bir şey yok ki. Geliyorsun mazot diyorsun ondan sonra.
Abi ben mazot diye bir şey demedim.
Ya kardeşim dedin ya mazot.
Abi abi kastaki kamera kayıtta mı? Abi kamera kayıtta. Açayım sana izleteyim mi kamera kayıtlarını?
Ya kardeşim.
Bak şurada kamera var, kayıtta bu.
Ya görüyorum kameranı da. Burada da kamera var, her tarafta kamera var.
Abi öyle şey mi? Bunlar ses mi alıyor? Ben mazot diye bir şey demedim. Ben sen geldin ne kadar dedin?
Ne yapmaya çalışıyorsun? Saat gecenin ikisi olmuş.
Abi ciddi misin?
Ya nasıl ciddi misin ya? Sen ciddi misin? Sen mi dalga geçiyorsun?
Abi dalga geçiyor derken bak sinir etme beni gece gece şurada şimdi.
Ya kardeşim sinir olsan ne olacak birader?
Abi sinir olsan olur bak beni deli etme şurada ha.
La kardeş bak.
Abi sen geldin bak burada mazot, ben sana mazot diye bir şey demedim burada.
Ya saat kardeşim saat iki olmuş. Senin gece ikide ne işin var?
Gece ikide abi sana ne benim gece ikide de işim var?
Ya kardeşim Allah'ım ya.
Dalga mı geçiyorsun?
Şu elini bir indir kardeş.
Elini indir bir de sen o elini indir bak beni deli etme burada gece gece.
Elini indir bacanak.
Beni bak burada gece gece deli etme.
Bak vallahi mazot diyor, mazot verdim benzinmiş ya.
Abi ben buraya abi geldi buraya iki yüz lira dedim. Motora nerede görülmüş şey oldu?
Benzin alacağız. Şey açabilir miyiz?
En sevdiğim hizmet bu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tamam tamam. Bak. Bak şimdi.
Ne kadar olsun benzin?
iki yüz yapar.
iki yüz.
Bak bak. Baksana göt abi.
Bak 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 bak.
Adam bir şey soruyor burada.
Ya nereye buraya soruyor?
Ya oğlum tam burada gösteriyorsun sen de.
Ya ya ne adam adam dolduruyor işte yani sen de.
Niye kızıyorsun? Ramazan sabır ayı.
Hiç işte lüzumsuz ya.
Hayır, yok ben esasında arkadaşa hak veriyorum. Yani kulak misafir oldum. Şey dedim, ne kadar olsun dedim.
Heh.
iki yüz dedi.
Heh, gördün mü?
Anladın mı? Şey etme sen kızmaya.
E tamam onda kızmaya başladın sen.
He, ha, o zaman kızmaya başladın sen. <laughs>
Ya.